Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba canlar, merhaba dostlar. Arkadaşlar bir on yedi tane kuş getirdim. İnşallah onları şimdi size tanıtacağım. Genç bir kardeşimizden aldık. Okullar açıldığı için onun işi görülsün diye aldım. Ben de satarken uygun fiyata vereceğim inşallah. Bakın burada dişi, he, bu erkek, erkek posta olması. Evet, erkek posta bu. Arkadaşlar erkek postayla başlayalım. Bunun eşi nerede lan? Eşi de bu arkadaşlar. Eşi de bu siyah posta. Bakın. Bu ikisiyle başlayalım. Salalım buraya. Postalar. Onların yavrusuymuş arkadaşlar şu şekeri posta. Salalım buraya. Kocaman bir kuş. Şurada dişi bir tane paçasız var. Dişi bir tane fındık var. Fındığı salalım buraya. <clears throat> Burada çok güzel böyle kostümler var arkadaşlar. Çift tepe bir mermeri var burada. Yine burada arka tepe bir tane sabuni var. Şimdi geçelim oyun kuşlarına. Elimize attığımıza bakalım arkadaşlar, abiler. Burada çok güzel bir tane göğsü paslı miski var. Oyunlu arkadaşlar, oyunlu o kuş. Göğsü paslı güzel bir miski erkek var. Burada kanatları yeni gelen bir tane mavi var. O da oyunlu arkadaşlar. iki. Burada yine çift tepe bir tane sabuni var. Kostüm kuşu. üç. Burada çok güzel böyle tır takozu gibi elli ayaklı bir tane arka tepe sabuni var. Baba sabuni var. Göğsü paslı. Vakti zamanında para verip alamıyorduk. Yine burada çok güzel bir tane mavimiz var. Bakın. Kuşların çoğu oyunludur. İçeride gösterirler mi bilmem. Bakın ön tepe bir tane ön perçemi bitti bir tane dumanlı var. Dumanlımız var. Burada çok güzel bir tane miskimiz var. Burada çok güzel yine bir tane mavimiz var. Bakın. Kanat sesi falan çok güzel. Yakından da göstereceğim şimdi. Burada çok güzel bir tane kara çakmaklımız var. Erkek. Burada çok güzel bir tane böyle miski ayarında değişik bir renk kuşumuz var. Burada ön perçem sabunimiz var. Bakın.
Burada dumanlımız var arkadaşlar. Çok güzel bir tane dumanlımız var. Aha bitti lan kutu. Kutu bitti. Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Abiler. Genç bir kardeşimin işi görülsün diye aldım. Bismillah, burada da sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane kuş var. on sekiz tane kuş var. Allah. on sekiz tane kuş var. Bakın beyaz posta erkek çok güzel. Dişisi Arap çok güzel. Çok iri, çok güzel arkadaşlar. Ben de bunları, ben de bunların içine iki tane daha atayım. Bunlar tez elden satılsın arkadaşlar ya. Bunlar tez elden satılsınlar. Normalde kümesimi temizleyeceğim. Kümesimi boşaltmaya çalışıyorum ama bir türlü başaramıyorum. Şu miskiyi de atalım onların içine. Geç miski. on dokuz. Geç. Sen de geç bakalım. Yavruş geç. yirmi tane kuş arkadaşlar. yirmi. yirmi tane kuş. Bunların hepsi, iki tane de ben kattım kendi kuşlarımdan. Bunların hepsi size kaç lira olur biliyor musunuz? Kaç lira olur, kaç lira olur, kaç lira olur, kaç lira olur? Çok ucuz bir rakam söylemem lazım. Abiler bunların hepsi size altı yüz lira olur. altı yüz, evet, yanlış duymadınız. Zaten on sekiz tanesi bir kümesten geldi. Şimdi taze taze yepyeni bir kümesten geldi. Bunlar, bunlar geldikleri gibi gitsinler. Çünkü benim de kümesi boşaltmam lazım. Vallahi kuş ihtiyacı olduğundan değil. Kardeşimizin işi görülsün. Okul masraflarını <coughs> çıkarsın diye yardımcı oldum, aldım. Ama emin olun bunların içinde oyunlu kuşlar var arkadaşlar. Takır takır oynayanlar var. Burada kendilerini göstermediler birçoğusu.
Birçoğusu kendisini göstermedi. İçlerinde çok güzel kuşlar var. İçlerinde çok güzel kuşlar var. Bak şu miskin oynadığını biliyorum mesela. Ama göstermedi mi göstermiyor. Ne yapalım? Bak ayağa takıldı bak. Bak gözümüzün önünde sakat, sakatlanacak bak bak. yirmi tane kuş altı yüz lira arkadaşlar abiler. Alın kaçırmayın. Bakın içlerinden çok güzel kuşlar var. Oyun kuşu olarak for, oyun formatında. <coughs> İnanın kuş dükkanından bu rakamlara zaten bulamazsınız. Ancak pazarda bulacağınız fiyatlardan bir fiyat açtım. Sadece hızlı gitsinler diye. Sadece hızlı gitsinler diye alan abimiz, arkadaşımız şimdiden hayrını görsün. yirmi tane kuş arkadaşlar altı yüz lira. Almanız önemli değil. Videoları beğenseniz de işimiz görülür. Dua ederiz, teşekkür ederiz. O da dişi arkadaşlar. O paçası Arap da dişi. Alan abimiz, arkadaşımız şimdiden hayrını görsün. yirmi tanesini altı yüz lira dedim abiler. Daha ne diyeyim ya. Bugüne kadar hiç böyle bir rakam açmadım. Sırf hızlı gitsinler diye. Çünkü benim bu kümesi bir an önce boşaltmam lazım. Bir an önce temizlik yapmam lazım. Ama bir türlü zamı, zaman ayıramıyorum kümese. Ee, boşaltamıyorum kümesi bir türlü. Hediye kuşlar geliyor. Alsat kuşları geliyor. Ne bileyim işte bak bugünkü gibi mesela genç bir kardeşimizin işi görülsün diye öyle e, elindeki fazla kuşları aldım geldim. Kuşların hepsi sağlıklı arkadaşlar. Yani sağlıklarında bir sıkıntı yok kuşların.
İçlerinde sadece dört tane bir paçasız var arkadaşlar. dört tane. Zaten ikisi hazır takımlar. Beyazla Arap. Onların yavrusuymuş bu. O da dişi. İçlerinde bir dört tane paçasız var bunların. Bakıcılar da gerçekten çok güzel. Hadi siz girin bu tarafa. Alan satan şimdiden hayrını görsün. Allah herkesin kesesine bin bereket versin. Boş muhabbet yapmayın. Bundan ucuzu anca pazarda bulursunuz arkadaşlar. Anca pazarda bulursunuz. Bundan ucuzunu anca pazarda bulursunuz.